Dolar T L tarafında desteği kırmıştık ama desteği kırsak da yukarı yönde olmasının sebebi Cumhurbaşkanı'nın açıklaması oldu. Yani şurada aslında kırdığı zaman şöyle bir açıyla geri çekilip otuz iki altmışlardan güç kazanıp otuz dörtlere gitmesi beklentisi ağırlıklıydı. Ama Cumhurbaşkanı'nın İsrail'e saldırı ya da İsrail'e karşı bir operasyon geliştirebiliriz demesi dolar T L'ye talebi artırdı olarak görmek lazım. Aslında ekonomisi bu kadar kötüyken böyle açıklamalar yapmak, yani içerideki özellikle kesime karşı bir açıklama yapıp bunu da ekonomiyi bozacak hale getirmenin bir mantığı yok ama Türkiye'de alıştık biz bunlara. Bu yüzden zaten her gün dolar videosu çekiyoruz, çok hareket olmamasına rağmen. Şimdi destek noktamızın da otuz iki altmış olduğunu konuşmuştuk. Yani bu ne demektir? otuz iki altmışın altına bırakmayacaklar. Kısa vadede de otuz üç onun üzerine attığı zaman yeni bir hamle başlar. Şurası size destek. Buradan yukarı yönüne gittiğinizde de otuz üç onun üzerinde kalıcılık. Sonrasında da otuz üç altmışların bakın şurada kalıcılık sağlayamadığı yerin üzerinde kalıcılık görüyorsanız dolarda gerçek bir yükseliş hamlesi başlıyor demektir. Bunların hepsini birlikte değerlendirirsek. Dolar T L'de yukarı yön hamlesi yaz sonunda başlar diye konuşmuştuk. Sebebini buradaki grafikten anlattım haftalıkta. Şuraya geldiğinde yukarı yönde zaten gitmesini sağlayacaklar. Bu sağlayacaklar konumunu işte böyle siyasi açıklamalarla, gerginlikle, merkezin faiz kararıyla o dönemde karar verecekler. Ama şu an itibariyle en azından halen dolarda sert hareket yok ama yaz sonu itibariyle dikkatli olma zamanı yaklaşıyor demektir. Yani faiz güzel ama faizin de sonuna geliyor olabilirsiniz. Euro tarafında destek bölgesi de şuradaki otuz beş T L. Bu da şu demektir. Euro'nun maksimumda düşebileceği yüzde iki buçuk var demektir. Euro iki buçuk düşerse paritesel anlamda dibi buldunuz demektir. O yüzden Euro'nun düştüğü bölgeyi şura olarak hesaplarsanız buradan güç kazanırsınız. Aynen şurada olduğu gibi. Buralara dikkat ettiğiniz süreçte yukarı yön beklentisini korursunuz kısa vadeli olarak.